Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta programda derbiye zaman ayıracağız. Bültende ne var? Derbi özel yayını ile karşınızdayız. Derbi özelde bir konumuz var. Sinem hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim valla. Keyfim yerinde. Sizde ne var ne yok?
Vallahi sizi ve <laughs> ekip arkadaşlarımızla aramızda görmekten son derece mutluyuz.
Ben de öyle valla. Bu ekip çok yayın yaptık ama e, böyle hep birlikte yapmamıştık. Güzel oldu.
Keyifli canlı iddaa yayınları yapmıştık. Orhan hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Ben bu ekiple yaptım ama Sinem'le daha önce yayına çıkmamıştım hiç.
Evet, biz beraber.
Bu da böyle bir vesile oldu diyelim.
Görkem.
E, şu an çok keyif alacağımız bir program olacağını düşünüyorum. Çok mutluyum. Hem derbi konuşacağız hem Sinem'le konuşacağız. E, keyifliyim yani şu an.
Evet, Kadıköy'de dev derbi saat on dokuzda pazar günü oynanacak. Şu anda iddaa bülteninde derbi için tam iki yüz on bir oyun seçeneği var. İddaa risk yönetimi paylaştı ki artacak da bu. Onun da altını çizelim. Peki şimdi müsaadenizle Sinem'le başlayalım. Nasıl bir derbi bekliyorsun? Çok yani olaylar var, tartışmalar var.
Evet.
Hakemler gündemde var, açıklandı vesaire. Yani çok zor bir derbi bizi bekliyor.
E, Gerçekten birçok aslında dediğin gibi karışık bir ortamda oynanacak bir derbi ama ben o açıdan memnunum. Biraz derbi havası, o gerginliği, derbi atmosferini severim ben. Böyle çok sakin derbileri e, çok sevmiyorum. Onun böyle o atmosferi ve tansiyonu hissetmeyi severim. Bence biraz öyle bir derbi izleyeceğiz.
Bence son on yılın en böyle tansiyonu yüksek olacak derbisi.
Bana da öyle geliyor. Yani genelde işte Fenerbahçe Galatasaray derbileri biraz sıkıcı geçiyordu. E, gol konusunda kısır oluyordu. E, Çok fazla böyle istediğimiz pozisyonları, o hareketliliği görmüyorduk. Ama ben bu maçın farklı olacağını düşünüyorum. Hem e, işte iki takım teknik direktörünün yapıları açısından Jesus ve Okan Buruk işte hırslı, heyecanlı, kenardan oyuna müdahale eden, güzel fotoğraflar veren iki e, hani böyle tutkulu teknik adam diyebiliriz. E onların tutkusu da zaten takımlara yansıyacaktır. O açıdan bunu düşünüyorum. İşin var kısmı zaten çok fazla konuşuldu. E, yani hani bir iki maç açıklandıysa var e, kayıtları. Şimdi her maç istenecek. E, takımların bunu istemekte de e, şu anda haklı olduğunu düşünüyorum. Açıkladıysanız onu.
Evet, devamı gelir yani.
E, yani isterler e, ve ben açıklamanız gerekir.
Gelmeyecek diye gelmeyecek diye açıklamalar var ama gelir yani.
Gelir yani. Gel, yani bir tane tartışmalı pozisyona bakar.
Aynen öyle.
Bakar yani. O başka takım söyleyecek falan. Hani o bambaşka bir tartışma. Ben mesela şey tarafındaydım bu arada. Her maç açıklansın ama ilk V A R geldiğinden beri bu işte Hollanda, Almanya gibi önemli pozisyonları ki biz de öğrenelim. Ama anladık ki e, önce e, yani önce öğrenmesi gereken biz değilmişiz <laughs> konuları ve kuralları.
Açıklanmasa daha iyiymiş.
O yüzden o bambaşka bir tartışma. E, derbide bence hakemler üzerine de gereksiz bir baskı oluşturacak diye düşünüyorum. Zaten gergin geçecek. Saha içine gelecek olursak onunla ilgili çok kısa görüşümü paylaşayım.
Fenerbahçe'nin takım olarak biraz daha bütün bir oyun oynadığını düşünüyorum. Bireysel yetenekler tabii ki önemli ama daha çok takım oyunu. E, hemen her oyuncudan belli bir standartta katkı alan bir Jesus var. E, dolayısıyla biraz daha sağlam bir futbol oynadığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Diğer tarafta Galatasaray inişli çıkışlı dönemleri bireysel yeteneklerle en az hasarla atlattı. İşte bu üç maçlık periyot çok önemliydi. Oyun tatmin etmeyebilir ama sonuçta üç puanla ayrılan tarafta olmayı başardı Galatasaray. Onun gücü ve motivasyonuyla gelecek ama biraz daha bireysel yeteneklere bakıyor diye düşünüyorum.
Bir de tabii lider gelme avantajı da var Galatasaray'ın. Zor bir Sivas deplasmanı ardından Ankaragücü karşısında gelen galibiyet. Neler düşünüyorsunuz diye sorayım. Biraz Görkem'e gideyim. Orhan'a bir sorum olacak.
Ben peki.
Peki. Ee, yani çok gergin ortam olduğu kesin çünkü e, hakemlerin üstünde bu iki hafta önce yaşanan olay. E, maçı da gelecektir bence. Zaten maçın gergin olması için hakeme de ihtiyaç yoktu.
<laughs>
Yıllar sonra ilk defa ilk iki sırada olarak bu iki takımı gör- görmüş olacağız. Normalde bir takım yarıştan uzak kalırdı.
Doğru.
İşte geçen sene zaten iki takım da uzak sayabiliriz. Hani Fenerbahçe ikinci bitirdi belki ama yarış bitmişti. Ee, o yüzden de çok
Şu anda pozisyon anlamında çok iddialı iki takım.
yani liderlik maçına çıkılıyor.
Tamam.
Yani inanılmaz bir atmosfer olacaktır.
Tamam.
Galatasaray şu an tabii ki bu altıda altı yaptığı süreci de cebine koyarak, hani belki kötü oynadı kazandı ama kazanarak en azından beraberliğe, evet beraberlik bana yarar düşüncesiyle derbiye çıkma avantajını e, cebine koydu.
Kötü oynasa da kazanıyor.
Şimdi diyecek ki ben lider olarak çıkarım en kötü ihtimal sahadan berabere kalırsam. Fenerbahçe'nin üstüne daha çok baskı olacak bence kazanma anlamında. E, Jesus bu sene derbide, yani Trabzon maçı da Beşiktaş maçına da baktığımızda kötü geçen maçlar oldu Jesus'un adına. Hani Fenerbahçe çok iyi oynayamadığı maçlar oldu.
Hı hı.
Onun için de aslında bir evinde taraftarının kendini gösterme maçı olacak. Tam Avrupa maçlarında güzel maçlar oynadı ama Galatasaray maçı özeldir. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçı iki takım taraftar için birbirine çok özeldir. Bunu biliyoruz zaten. Ee, saha içindeki duruma bakarsak e, Sinem de belirtti. Jesus rotasyonu çok iyi kullandığı için Fenerbahçe'nin hani çok daha fazla kullanabileceği oyuncu varmış gibi gözüküyor. Hani kulübesi daha güçlü olan taraf, daha çok hamle şansı olacak taraf Fenerbahçe olarak gözüküyor. Ee, ve Galatasaray'ın son maçlar çok zorlandığını da görüyoruz kazansa da. Ha diyeceksiniz ki Fenerbahçe zorlandı ama Fenerbahçe işte o hem ev sahibi avantajı, seyirci gücü, hem o kulübesinin e, gücü ve kazanmak zorunda sahaya çıkacak olması e, ve Galatasaray'ın Sivas maçı açtı. Çok da mesela İstanbulspor Ankaragücü maçı da bu maça çok e, ölçü olabilecek maçlar değildi bence. E, ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum derbide. E, kazanacağını da düşünüyorum Fenerbahçe'nin. E, bahis tercih açısından da ilk yarı bir ev sahibi golü de güzel olabilir. Ben maça hızlı başlayacak bir Fenerbahçe bekliyorum.
sekizde altı yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin kendi sahasında ligde oynadığı sekiz maçın altısının ilk yarılarında gol bulma istatistiği.
Ben şöyle düşünüyorum maçla ilgili.
Bir dakika, senin bir sorun vardı Orhan, onu merak ettim.
Soruyu alamayınca ben direkt girdim zaten konuya da soru varsa alabilirim şu an.
Orhan yalnız istersen devam et, sonra sorumu.
Tamam, ben şöyle düşünüyorum. Bence derbi e, beklenenin tersinde geçecek tamamen. Güçlü futbolu oynayan taraf Fenerbahçe gibi gözüküyor ama diğer tarafta baktığımızda da bu sezon daha lig bazında büyük maç kazanamamış bir Fenerbahçe var. Hani e, Beşiktaş'la beklenen Fenerbahçe'nin daha iyi bir oyun oynaması.
Bir dakika, beklenen ne?
Kadıköy'de baskılı rakibini taraftar desteğiyle birlikte kendi sahasına hapsetmesi bekleniyor ama baktığımızda ben hatırlıyorum Beşiktaş maçını da burada konuştuk Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Belki de son yılların en gollü derbisi dedik. İnanılmaz mücadeleye sahne olacak dedik. Gol çıkmadı mücadeleden. Fenerbahçe Trabzonspor maçında isabetli şutu yok. Rakip kaleyi bulan şutu yok. Baktığımızda Fenerbahçe büyük maçları kazanamadı. Bunun da bir baskısı var. Liderlik için taraftar desteğiyle daha büyük bir baskı kurmaya çalışacak ama sezon başından beri de ilk üç dört haftayı hatırlayalım. Galatasaray Gomis'in bulduğu gollerle bir şekilde kötü oynasa da üç puanı alarak buraya lider gelmeyi başardı zaten. O Dünya Kupası arası öncesi son dönemde açılan bir Galatasaray vardı. En son Başakşehir'e yedi attılar. Dünya Kupası arasına girildi ve bu aradan en kötü etkilenen takım Galatasaray oldu. Bunu net bir şekilde söylemek lazım. Şimdi Torreira nasıl dönecek merak konusu, e, takımın formu ne durumda?
Tabii.
Açıkçası ben çok beğenmedim. Yine o ilk haftalara dönmüş gibiyiz ama yine de bir şekilde kazanmayı başaran bir Galatasaray var. Rakiplerine pozisyon da veriyor. E, gol de yiyebilir aslında. Maçlarda puan da kaybedebilir ama bir şekilde kazanmayı başarıyorlar. Burada ben iki tarafında bu düşünceyle sahada olup bir kazananın çıkmayacağını düşünüyorum mücadeleden. Yani son yıllardaki sıkıcı derbilerden birini daha bekliyorum ben.
Hı hı.
E, golsüz eşitlik beni şaşırtmaz. Maç sonu beraberliğe de ben burada gidiyorum açıkçası.
Normalde o tarz derbilerde iki takım da e, kötü gittiği için son senelerde hani ne şiş yansın ne kebap, en azından taraftarımız bizi buradan eleştirmesin mantığıyla oynadığını düşünüyorum ama şimdi Fenerbahçe beraberliği bence hiç istemeyecektir diye düşünüyorum.
Hmm.
Ben Galatasaray belki oyunu oraya çekmeye çalışır ama Fenerbahçe tempo yapmaya çalışacaktır düşüncesindeyim.
Bence de.
O yüzden biraz daha keyifli maç izleyebiliriz tarafındayım. Ben biraz o yüzden ters düşünüyorum Orhan'la.
Biz evet Görkem'le benzer düşünüyoruz bu konuda.
Ben hemfikirim sizinle.
Ben de biraz daha hareketli bir maç bekliyorum ya.
Hayır, son yıllardaki gerçekten Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe derbileri çok futbol anlamında keyif vermeyen derbilerdi.
Bu arada ben yani yine de son yıllarda son Fenerbahçe'nin Crespo'nun golü iki bir kazandığı derbi zevkli derbi kategorisine girebilir. En azından pozisyonlu, gollü bir maçtı. Yani son iki sıfırlık maç,
Burada
Crespo'nun Fenerbahçe taraftarıyla barıştığı ilk, e, aslında barıştığı maç olabilir o.
evet. Son aynen öyle. Kendini gösterdiği ilk maç diyebiliriz.
Mesut'un driblingi.
<laughs> Aynen. Ee, ama Fenerbahçe'nin son iki sıfır kazandığı maçı da sıkıcı arasına koyabilir. Çünkü biraz daha tek taraflı maçtı. Galatasaray'ın çok kötü olduğu bir dönemde. E ama ondan önceki derbi bence güzeldi. Çünkü Galatasaray da çok iyi başlamıştı maçı.
güzel, keyifli bir derbi olacağına inanıyorum. Çünkü iki takımın iddialı pozisyonları da önemli. Fenerbahçe zaten kazanmak isteyecektir. Sana şunu soracaktım. Aslında herkese sorayım bu soruyu.
Şimdi hakemler çok konuşuluyor, işte var vesaire.
Hı.
Saha içinde de iki teknik adama baktığımız zaman Jorge Jesus hocalarla çok fazla ilgilenmiyor ama Okan Hoca çok e, hocalarla irtibata, iletişime geçiyor saha kenarında. Ne dersiniz? Saha içinde çünkü Okan Hoca takıma çok motive olmuyor. Jesus mesela kart çıktı.
Kulübelere kart çıkar mı diyorsun?
Evet, bakmıyor pek.
Bakmıyor hemen takımımı nasıl <clears throat> motive edebilirim?
Hmm.
Ne taktik yapabilirim?
Ben şöyle düşünüyorum bu konuda, genel olarak maçtaki gerginlik hakkında da ben saha içinde bir gerginlik olmayacağını düşünüyorum ama yedek kulübesi ve tribünlerdeki bu kaos ortamının maçı gereceğini, bir şekilde gereceğini düşünüyorum. Saha içinde ben hiçbir futbolcunun e, bu psikolojide olduğunu düşünmüyorum. Çünkü artık hem Fenerbahçe hem Galatasaray'a baktığımızda hani böyle Fenerbahçe'de zaten genç jenerasyon, yani en uzun süredir takımda kalan oyunculardan biri Ferdi. Hani diğer tarafa da baktığımızda Muslera örneği var.
Şey, olağan şüpheliler var ama mesela Mert
Heh,
Var var.
Hakan oynarsa,
Mert
gibi.
Mert Hakan, Torreira zaten sert bir futbolcu.
Serdar, e, Mertens öbür tarafta
Oynar tabii, ne durumda oynayacak?
Ama şey olarak
Galatasaray'da
Mertens,
şunu diyorum.
falan var yani.
Kulüp kültürü
olağan şüpheliler var.
Olağan şüpheliler.
olarak şimdi eski bir Volkan Demirel, Felipe Melo örnekleri yok artık.
<laughs>
Mert var, evet.
Yani derbilere baktığımızda e, bir tat getiren oyuncular da aslında bunlar da eskiden. Artık e, bu mücadele de kalmadı. İki takımın da o kulüp kültürünü tam bilen oyuncu kalmadı.
Gerginlik kime yarar?
Gerginlik bence Galatasaray'a yarar.
Bence de
Çünkü
Bence de.
Fenerbahçe
Fenerbahçe gergin maçları bu sezon çıkaramadı. Yani Avrupa'da da bunu gördük. E, bir şekilde puan kaybı yaşadı. Ben dediğim gibi tribünde çok büyük bir e, kaos ortamı bekliyorum. Artık taraftarlar, her ta- bütün ülkedeki taraftar grupları gerilmiş durumda. Hem bu hakem olayları hem gelişen tüm gelişmeler. E, tribün sanki maçı gerecekmiş gibi geliyor bana.
Tribün baskısı kime e, yarar o da önemli. Belli dakikalarda tabii ki Fenerbahçe'ye yarar. Ama mesela o beklenen gol gelmedi.
aynen öyle.
Hmm.
İlk yarı gol gelmezse dönebilir.
Ya elli oldu, altmış oldu, gol yok mesela. İşte o zaman e, belki biraz daha dezavantaja dönebilir gibi.
Ya bu süper finaldeki örnek gibi mesela sıfır sıfır biten.
Yani ki bunları gördük daha önce.
Evet.
O açıdan da önemli.
Peki gol gelirse,
Gol gelirse, e, yani Fenerbahçe'nin golü gelirse erken, o taraftar baskısıyla Galatasaray için çok zor maç olur.
Farklı bir yere de gidebilir maç.
tam tersi olursa, Galatasaray golü bulursa her şeyi konuşalım.
Fenerbahçe de golü bulur bence onun üstüne. Yani tabii ki dakikası çok önemli ama hani erken bir gol ilk yarıda hani bir sıfır önde giderse soyunma odasına falan Galatasaray onu biraz daha koruyup tempoyu biraz daha düşürmek ister. Çünkü açık verdiğin an Fenerbahçe'nin savunmanın arkasına sarkan çok önemli oyuncuları var. İyi bitiricileri var. İyi servis edenleri var. Yani Ferdi mesela müthiş oynuyor bence. Batshuayi formda. E Valencia savunmanın arkasına inanılmaz sarkıyor.
Valencia dönecek mi?
Bazen bitiricilik problemi yaşasa da. Yani işte oralarda Ama işte bu derbide tecrübeler çok önemli ya. Bence tecrübeli oyuncuların maçı olur. Yine işte
Tecrübeli hoca da fark yaratabilir diye düşünüyorum ben.
ya Galatasaray'da da Mertens mesela işte. Çok oynadı yani. Bu atmosferleri falan çok yaşamadı mı?
En tecrübe deyince Muslera geliyor yani.
Muslera şu an
Muslera zaten çok yaşadı da hani ben daha şey oyun için akan oyun içerisinde söylüyorum yani hani oraları iyi bilen oyuncular var.
Bunların arasının dışında.
İki takımda da var. Onlar biraz belirleyici olabilir ya bu atmosferlerde.
Çok inceleme olur bu maçta. Bu maç doksan dakika değil, herhalde yüz on dakika falan oynanır değil mi?
Muhtemelen.
ben bu arada hani saha içinde değil ama sağ, kulübelere
Muhtemelen. Tabii on bir on bir bitecek mi onu da merak ediyorum bu arada.
işte oraya, oraya gelecektim ben de.
Peki o zaman o soruya gelelim.
Saha içini bilmiyorum ama kulübelere kartlar çıkacak bence.
Kırmızı kart çıkar mı?
Bence de kulübelere çıkar.
E, çünkü son Antalyaspor Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe kulübesi kartlar gördü. Kulübeler çok gergin olacaktır. Zaten Okan Buruk'a da değindik hani e, hep hakemle bir iç içe. Hani belki esas karakterler Jesus'la Okan Buruk maçta kalabilir ama kulübedeki diğer isimlere yardımcı hocalar olur, oyuncular
<laughs>
Peki şunu sorayım.
olur, kartlar çıkar diye düşünüyorum.
Yani iddianın sunmuş olduğu oyunlardan kırmızı kart olur, penaltı olur. Düşünüyor musunuz oynamayı? Olur mu?
Kırmızı kart oynarım ben.
Ya ben işte şu son hakem olaylarından sonra derbi biraz daha hakem konusunda sakin geçebilir mi düşüncesiyle uzak kaldım onlara biraz.
Bana da öyle geliyor. <laughs> Bana da öyle geliyor biraz.
Orhan düşünüyor.
Yani kırmızı kart görürse Fenerbahçe görür diyorum ama görmeyeceğini düşünüyorum ben. Ee, iki takımın da kırmızı kart görmeyeceğini düşünüyorum. Daha ben ya bilmiyorum, tamamen ortada bir maç bekliyorum ben ya. Hatta ilk golü de bir gol
Eski yıllardaki gibi bekliyoruz.
Senin beklentin Beşiktaş-Fenerbahçe maçı benzeri herhalde.
olacaksa da ilk golü Galatasaray atar diye düşünüyorum. Evet, yani o da olmazsa Trabzonspor maçına kayan bir ikinci yarı izleyebiliriz.
Benim o maçta da üç buçuk üstü falan bir <laughs>
Burada herkese ilk
Neler bekliyorduk ya.
beklentim vardı. Paramparça olmuştuk. Bu maçta da bekliyorum ben yani.
ilk yarı bir buçuk üstler dendi,
Hani ben
İlk yarı karşılıklı gol
goller dendi.
ben gollü beraberlik falan bekliyorum
varlar.
Ben de Fenerbahçe'nin gol tarafındayım aslında.
yani.
Çünkü yani kırk iki gol attı bu sezon Fenerbahçe.
Evet.
Maç başına iki nokta altı gol ortalamasıyla oynuyor.
Ev sahibi bir buçuk üst de güzel mesela.
Bir de Fenerbahçe golünün yanı sıra Galatasaray'ın özellikle son olarak Ankaragücü maçında da yani savunma çok hata yapıyor.
Bence de.
Çok
Yapıyor.
Özellikle açık oynadığı maçlarda.
pozisyon veriyor.
Yani Fenerbahçe öne geçerse o yüzden maç çok yani
Açık oynuyor ki.
Hayır, Galatasaray
Fenerbahçe için rahatlayabilir.
Galatasaray açık oynuyor.
öndeyken de pozisyon verdi ama.
Verdi.
Yani şu an Fenerbahçe karşısında bence Galatasaray'ın şansı olması için e, savunmayı düşünüp kontrollü oynaması gerekiyor. Yoksa açık oynarsa işi zor Galatasaray.
Ben Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. İlk yarı Fenerbahçe golü bekliyorum.
Ben de aynı yerdeyim.
Ee, onu söyleyeyim. Benim soramadığım, sizin söylemek istediğiniz neler var?
Ben de ekstra bir şey yok. Maç sonu sıfırdayım hala ben. Yani gollü beraberliğe katılırım bu arada. Maç sonu sıfır ve karşılıklı gol var da oran yükseltir.
Sinem,
Valla ben tercihlerimi söyleyeyim. Seçsin izleyicilerimiz yani. İki buçuk, iki buçuk üst K G var.
ilk tercihim.
Hani oranlar düşük gelebilir. Ev sahibi bir buçuk üst.
E, gollü beraberlik maç sonu e, berabere olabilir, olabilir.
iki iki falan bekliyorsun o zaman.
Bekliyorum yani ben öyle şeyler. E, ve kırmızı kart denenir bence.
Seç beğen al yaptı seni. Ne güzel.
Sen de?
Ben ev sahibi sıfır buçuk üst. Maç sonucu bir.
Nerede ev sahibi sıfır buçuk üst?
İlk yarı mı diyorsun?
İlk yarı diyorsun herhalde.
İlk yarı.
Ha.
E, tabii oranı. <laughs> İlk yarı şöyle o zaman.
Yani yok canım. <laughs>
İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üst. Ev bir buçuk üst ve maç sonucu bir tarafındayım ben.
Maç sonu.
Sırasıyla güven sıralama.
Ve alternatif arayana da korner öneriyorum.
bir ve bir buçuk üstü olur o zaman. Ha, güzel bak, korner de olur.
Barem kaçtan alıyorsun?
sekiz buçuk açıksa sekiz buçuk alıp gar-, e, şey yaparım. Biraz daha
Bir şey söyleyeyim mi?
Sağlama alıyor.
İlk yarı da oynanabilir.
riski düşürürüm.
Galatasaray'ın ilk yarı maçlarında da çok korner oluyor. Fenerbahçe'de ilk yarı genelde gol attığı için oluyor.
Evet, bir de istekli başlayacaktır diye düşünüyoruz.
İlk yarı dört buçuk üstü falan kornerle denenebilir.
Olabilir.
Doğru dedin.
dokuz buçuk üstte ben baremi ta-, sabitledim şimdi.
Pazar on dokuz. iki saatten çok fazla sürecek bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
<laughs>
yüz yirmi iki dakika minimum.
Yani inşallah güzel bir futbol izleriz.
İnşallah.
Ee, herkesin keyif alacağı bir derbi olur. Ee, Bültende ne var da bu hafta derbi konuştuk. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.